Merhabalar arkadaşlar. Ben şu an terastayım. Gördüğünüz gibi şu boş duvara e, böyle değişik şekildeki yanmış tahtaları e, duvarlarımıza dekor edeceğiz. Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Arka plandaki tahtaları yaptık. Şimdi bu ışığı e, buraya koyduk. Bu ışığı çalıştırınca bir saat çıkıyor. O da bunlar da saatteki rakamların olduğu yerlere koyduk. Ee, şimdi bu tahtaları temizleyip e, bunlara şekiller yapıştıracağız. Başlıyorum. Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Şekilleri yapıştırdık. En son biraz iki tane yuvarlak, iki tane kare geldi. Ee, kaldı onları ben sizlere göstermek için yapıştırmadım. Şimdi yapıştıracağım. İlk önce yuvarlakları şöyle sürelim. Şunu böyle yapıştıralım. Aynı şekilde öbürkünü de böyle sürelim. Bunu da böyle yapıştıralım. Şimdi sıra karede arkadaşlar. Böyle böyle sürüyoruz. Böyle. Bunu böyle buraya böyle sokuyoruz. Sıra öbür karede. Öbür kareyi de buraya böyle sokacağız. Buraya böyle sokacağız. Ee, silikon sürelim. Tamam. Bunu da böyle soktuk arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şekiller bitti. Vernik süreci sonra vernikten sonra bitecek. Yeniden merhabalar arkadaşlar. Cilayı bitirdik. Buralara saklı çimenler koyduk. Ve şimdi sizlere bu e, ışığı nasıl yaptığımızı anlatacağım. Bunlar aslında bu e, odun. Bunun içinde bir rakam var ve ışığı açınca o rakam gözüküyor. Bu da plastik. Bunun ışığını açınca e, bu tahtanın üstünde e, ışık yani saat gözüküyor. E, şimdi akşam nasıl gözüktüğünü size göstereceğim. Işık Bunu açıyorum, ışığı kapatıyorum. Böyle gözüküyor akşam vaktinde. Bu saat, e, mavi olan şu aşağıda, o da dakika, bir de saniye var şurada. Birden böyle on ikiye kadar. Şu an saat on bir buçuk, böyle kapalıken böyle gözüküyor. Yani kapalıken sadece bir odunmuş gibi gözüken ama ışığı açınca, e, böyle içinde bir sayı olan bir şeye benziyor. E, koronavirüs yüzünden çıkamadığımız için böyle şey yapıyoruz. Görüşürüz arkadaşlar.